Arkadaşlar Sakarya'dan Hyundai Ferhat Otomotiv'den hepinize selamlar. Bugün karşınızda arkamdaki Hyundai Elantra var. Elantra'yı çok merak ettiğinizi biliyorum. Sizlere şimdi Elantra'yı güzel bir şekilde anlatacağım. Detaylıca sizlere göstereceğim. Sizinle beraber ben de inceleyeceğim. Bakın anahtarını çoktan aldım bile. Şöyle bir anahtarı var. Gördüğünüz üzere anahtar çalışma ya da anahtarsız girişimiz yok. Bu araç Style Comfort diye geçiyor. Yani en alt versiyonun bir üstü diye düşünebilirsiniz. Ekstraları söyleyeceğim sizlere, farklarını anlatacağım. Şimdi gelin hep beraber Hyundai Elantra'nın, yeni Elantra'nın incelemesine geçelim. Ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda 116 biniz galiba. Büyümeye devam ediyoruz. 200 bine doğru devam. Şimdi Elantra'ya geçelim. Evet, hadi gelin içeri girelim. Araba zaten direkt karşımızda. Sizler de showroom'da görebilirsiniz. Karşınızda yeni Hyundai Elantra. Arkadaşlar Elantra tamamen değişti. Tamamen yeni bir tasarıma sahip oldu. Şimdi Elantra'yı şöyle etrafına bir dolaşalım. Dediğim gibi bu araç Style Comfort olarak geçen paket. Normalde bunun bir alt versiyonu var, Style versiyonu. Bu Style versiyonunda park sensörü olmuyor. Ayrıca içeride direksiyonda yükseklik ayarımız olmuyor. Comfort paketle bu özellikler geliyor. Şöyle bir anahtarımız var. Sizlere göstereyim. Yeni tip bir anahtar. Daha önce görmemiştim Hyundai'de böyle bir anahtar. Şöyle basıyorsunuz ve farlarımız yanıyor. Otomatik farlarımız var. Ancak halojen farlardan oluşuyor. Herhangi bir led bulunmuyor. Yani sinyallerimiz burada aslında far grubundan ayrı bir yere konumlandırılmış. Alt tarafta da şöyle bir gündüz aydınlatması görüyorsunuz. Bunu kontağı açtığımızda yanıyor bunlar. Sis farı değil arkadaşlar onlar. Ön panjur bayağı çekici gözüküyor. Bunların tabii dolu paketlerinde panjurlar parlak renklerde geliyor ama cidden böyle farklı bir çizgisi var arabanın. Farklı bir tasarımı var. Ve C sınıfına göre biraz daha büyük duruyor. Aslına bakarsanız bu arabanın kardeşi Amerika'da satılan Kia K5. Sizlere bunu da ben küçük bir fotoğrafını koyarım kenara. İnternetten de araştırabilirsiniz. Kia K5 ile aynı ortak platformda üretiliyor. Zaten çizgileri olsun, içerideki ortam olsun birbirine benziyor. Aslına bakarsanız bu araba Amerika'da satılan araçlarla aynı altyapıya sahip. Ancak tabii ki bizim ülkemizde vergiler, euro dolar kurundan dolayı böyle boş paketlerle gelmek zorunda kalıyor. Dolu paketleri çok büyük rakamlara çıkıyor. Devam edersek Kumho lastiklerle gelmiş. 195-55 R 15 inç lastiklerle gelmiş. 15 inç biraz küçük geldi bana. Ülkemizde özellikle çelik jant çok fazla sevilen bir aksesuar. Burada da aynı şekilde ilerleyen dönemde ekstradan takılabilecekmiş. Ancak 15 inç bana küçük geldi arkadaşlar. En azından 16 olması gerekiyordu. Teneke bir jant olsa dahi 16 olması gerekiyordu. Küçük bir jant lastikle gelmiş. Yan tarafta halojen sinyallerimizi görüyoruz. Sinyallerimiz aynı da değil. Bu arada bu aracın dolu paketlerini alırsanız bu araçta tabii ki led far geliyor. Ayrıca arka stoplar da değişiyor. Farklı bir çizgisi var. Böyle kıvrımlar olsun, çizgiler olsun biraz garip. Bilmiyorum tasarımını beğendiniz mi? Yorumlara yazarsınız sizler. Hani bana farklı geldi. Dolu paketlerini bir görmek lazım. Boş paketler her zaman biraz eksik dururlar. Renk olarak da böyle daha bu çizgilerini belli edecek bir renkle çok daha iyi olabilir. Mavi rengi var diye biliyorum bunun. Mavi renkte kendini gösterecektir. Aynalarımız kocaman kocaman katlanmıyor. Şöyle arka stoplarını sizlere gösterirsem.
Bakın stoplar bu şekilde yanıyor ama dediğim gibi dolu paket alırsanız stoplar böyle bumerang formunda yanıyorlar. Aracın tarzı liftback tarzında. Aslına bakarsanız tam şu köşeden bana Honda Civic'i çok andırdı. Bilmiyorum sizler de fark ettiniz mi? Açıkçası ben arka tasarımını beğendim. Özellikle dolu paketlerinde bu farlar birleştiğinde birbirine çok daha güzel gözükür. Liftback tarzında ama camla beraber bagaj kalkmıyor. Elantra'nın boyutları cidden büyümüş. Bu araba C segmentinde konumlansa da neredeyse bir D segmenti gibi içeride hacim var, göstereceğim sizlere. C plus olarak bunu kabul edebiliriz bence. Standart C segmenti araçlara göre çok daha büyük. Şöyle bagajına bakalım. Bakalım bagajı kumandanı açabiliyor muyuz? Evet, açabiliyoruz ancak tamamen havaya kalkmıyor. Buraya güzel böyle uzun uzun bir Elantra yazısı yazmışlar. Herhangi bir kamera yok. Eğer ki bu aracın dolu paketini alırsanız burası da böyle komple yanıyor arkadaşlar. Şöyle bagajımızı açtığımızda mesela burada ilk fark ettiğim şey korunmamış olan bagaj kolları. Bir korumaya ihtiyacı vardı bence. Bir kaplamaya ihtiyacı vardı. Şöyle bagaja bakarsak. Bagajımız yatay olarak çok geniş. Şöyle. Derinlik çok fazla değil. Bagajın biraz daha küçük olmasının sebebini içeride anlayacaksınız. İçerideki hacim beni cidden şaşırttı. Ön taraf bana göre ayarlı. Arka tarafın diz mesafesini görmeniz lazım. Bir bakalım araçta herhangi bir bağımsız süspansiyon var mı? Maalesef arkadaşlar araçta bağımsız süspansiyon yok. Bakın bagaj kapağı tasarımdan ötürü nasıl konumlandırılmış. Böyle kocaman bir bagaj kapağı olmuş. Farklı. Arkadaşlar bu araç 1.6 motora sahip. 123 beygir, 156 Nm torku var. Yanılmıyorsam aslına bakarsanız değerler böylesine büyük bir araba için zayıf. Özellikle Hyundai'nin dizelleri çok güzel. 1.6 136 beygirlikler cidden güzel gidiyor. Ancak bu araçta herhangi bir dizel motor yok. Sadece benzinli motorla gelmiş. CVT şanzımanla geliyor arkadaşlar otomatik vitesleri. Normalde bunun style'ını alırsanız style'larda manuelle geliyor. Manueller biraz daha tabii ki uygun fiyat olarak. Şimdi gelin içeri doğru geçelim. Ben sizlere içeriği biraz daha anlatayım. Bakın şunu fark ettim. Kapı kolunun konumlandırılması çok güzel. Buraya geldiğinizde bayide bir Elantra baktığınızda bunu fark edeceksiniz. Standart araçlara göre kapıyı açmak çok daha basit. Böyle size göre eğimli olduğu için şu yüzey çok rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bunun kolaylığını yaşadım. İçeride güzelce anlatayım. Hyundai de bu arada selamladı bizleri. 14 kilometredeymiş. Yine her yeri poşetlerle sarılı bir Hyundai. Bu araçlar Kore'de üretiliyor. Koreliler seviyor poşet kullanmasını, aracı korumayı, böyle her tarafını kaplamayı çok seviyor. Şimdi malzeme kalitemize bakmaya başlayalım. Yukarılar sert arkadaşlar. Belki bu donanımlar da böyledir bilmiyorum. Daha henüz üst donanımları inceleme fırsatım olmadı. Şu bölümler de sert ama burada bir doku var. Kapının tasarımı çok güzel. Keşke malzemesi de biraz daha iyi olsaydı. Mesela yumuşaklık şurada var. Buralar güzel ama. Burası en azından şurası boyunca yumuşak yapılmış. En azından hani ben size diyorum ya buralar çok fazla elinize çarpmaz ama buralar çok fazla kullandığımız yerler. Burada rahat dersiniz. Kapı kollarımız. Bunun jelatinini sökmek istiyorum.
Şöyle en azından bir görelim. Krom kapı kolları var. Dediğim gibi tasarım içerideki böyle sizi sarma efekti gayet hoş. Şöyle bakarsanız komple sizleri sarıyor. Şimdi bu içeriye baktığınızda sizleri bu içerisi doyurmuyor biliyorum. Ama bu arabanın eğer ki dolu paketlerini alırsanız çok güzel ekranlar geliyor. Özellikle Hyundai'nin ekranları, Kia Hyundai grubun ekranları çok güzel. Kadranları da hoş, onu söyleyeyim. Kadranlar da çok net, böyle kaliteli bir kadran yapmışlar ama tabii ki hayalet ekranı herhangi bir analog kadrana değişmem ben. Hayaleti çok daha fazla seviyorum. Eğer ki dolu paketleri aldığınızda sizi şöyle saran bir ortam oluşuyor. Ben bunu internette inceledim, videolarına baktım, görsellerine. Tabii o zaman dijital kliması geliyor. İçerisi çok daha farklı bir havaya bürünüyor. Ama içerinin tasarımı gayet hoş. Dediğim gibi hani C segmentinde böyle geniş çok fazla araba yok. Zaten şu ızgaraların yatay tasarımı da bu genişliği pekiştiriyor. Şimdi şöyle teybe bakalım. Aslında teyip geçenki incelediğimiz Hyundai i20 ile birebir aynı. Sadece tuş yerleşimleri farklı. Çok bir olayı yok. Buraya kesinlikle ekranlı teyip alınması lazım. İlerleyen zamanda Hyundai'de de aksesuarlar gelecekmiş. Kadranlara baktığımızda kadranları ben cidden beğendim. Yani bir analog kadrana göre böyle çok hoş. Hyundai şunu çok seviyor. Şimdi bakın. Şöyle kadranları kapattığında hayalet ekran gibi gözükmesini sağlıyor. Uzaktan baktığınızda bakın komple sayılar neredeyse kayboldu. Şöyle anahtarımızı takalım. Sistem çek diyor. Yan taraftan kontrolleri görüyorsunuz. Bu ekranlarda da küçük değişiklikler yapabilirsiniz. Bunlar aslında standart bir Hyundai ekranı. Driver Assistance diyor. Bakalım ne varmış orada. Uyarı seslerinden bahsediyor. Şöyle kapılar sound demiş mesela. Welcome sound. Bunu kapatabiliyormuşsunuz. Biraz ilerleyen zamanda can sıkıcı olabilir. Tema selection demiş. Bakalım B'ye geçelim temada. Ha evet. Bu küçük ekrana dair küçük temalar koymuşlar. Tabii ki bunun hayalet ekranını alsanız çok daha güzel temalar geliyor. Biraz daha spor kadran gibi olmuş. Hatta biraz da Mazda'ları andırıyor. Direksiyonumuzun tasarımını ben beğeniyorum. Bunu ilk i20'de görmüştük. Ben 4 kollu direksiyonu seviyorum ama burada tabii sevmediğim durum var. Direksiyon plastik arkadaşlar. Bu C segmenti bir arabaya, böylesine büyük, güzel bir arabaya yakışmayan bir detay. Bunun kesinlikle deri olması lazım. En alt paket dahi alsanız deri gelmeliydi bence. Üst paketlerde tabii ki deri geliyor. Elite Plus'la beraber hayalet ekranda gelebiliyor. Şimdi klima menfezlerini cidden beğendim. Klima menfezleri böyle güzel saklanmış ve yatay klima menfezlerini ben çok seviyorum. Burada da güzel bir tasarım olmuş. Hatta benim aracıma da çok benziyor. Otomatik vitesimiz CVT şanzıman, sonsuz şanzıman, herhangi bir vites geçişi yok. Ancak bunların tabii kötülüğüne geliyor, 6000'e bekliyor böyle. Bağıra bağıra gidiyor. Performansı kullanmak istediğinizde pek isteklerinizi karşılamıyor. Ancak düşük güçlü araçta da bunu koyuyorlar arkadaşlar. Şöyle drive modlarımız var. Bakın buradan Eco, Sport, Smart modlarımız var. Sport alalım mesela. Burada şimdi şu dikkatimi çekti. Şöyle bir geniş açı alayım sizlere, bir içeriği de görmüş olun. Şu bölüm cidden hoşuma gitti. Yolcu bölümüyle Şoför bölümünün ayrılmasını seviyorum. Özellikle şöyle bakın, oturduğunuz yerden yükseklik var ve sizi iki koltuğu birbirinden ayırıyor. Kendinize özel bir alan yaratıyor. Bu cidden güzel olmuş. Bu benim hoşuma gitti. Yandaki nasıl hisseder bilmiyorum. Ama ben buradan güzel hissettiriyorum. Şöyle sağlam bir parça. Biraz hafif şey olsa da arabayı şu an sallayabiliyorum bununla. Burada USB ve şarj yerimizi görebiliyorsunuz. İki tane USB bulunuyor. Biri teyip için, biri ise şarj için. Hızlı şarj yapıyor büyük ihtimalle. Buraya da güzel bir göz koyulmuş. İçeride görüntü bu şekilde. Eğer ki bir boş araç alırsanız, Style Comfort bir araç alırsanız, hani ne değişiyor? Comfort almaz ya da Style alırsanız, manuel bir Style araç aldığınızda, yani bu aracın en ucuz versiyonunu 230 bin lira olması lazım. O aracı aldığınızda ne değişiyor arkadaşlar? Burada herhangi bir şey değişmiyor. Sadece vitesiniz manuel olacak. Ayrıca bu direksiyonun yükseklik ayarı olmayacak. Sadece derinlik ayarı olacak. Şimdi burada bir ses sistemine bakalım. Tabii i20'den çok daha iyi bir ses sistemi var. Ancak yine arka tarafta hoparlör bulunmamakta arkadaşlar. Evet, şu anda gayet ideal bir pozisyondayım arkadaşlar. Arabanın ön tarafı çok geniş. Cidden çok geniş. C sınıf bir araba da bu kadar geniş olmaz. İşte Amerikalılar kullanacak ya. O yüzden geniş yapıyor. Amerika'da araba satmak istiyorsanız konforlu ve geniş olmak zorunda. Hadi gelin şöyle arkaya geçelim. Şöyle arka kapımız da gayet geniş zaten. Oradan da büyüklüğünü anlayabiliyorsunuz. Şöyle içeriye geçelim. Hoppa. Binerken inerken çok rahat. Aslında tavana böyle eğik geliyor. Şu anda arkadaşlar dik oturuyorum. Herkesin test ettiği gibi. Bakın şöyle 4 parmak. Üzerine bir 4 parmak daha neredeyse gelir. Aşırı derecede arkası geniş ve yüksekten bakıyorsunuz. Görüşünüz çok iyi. Şimdi ben kendimce oturduğumda şöyle otururum. Ve o halde yine 4 parmak, yani neredeyse 5 parmak var ve çok geniş arkadaşlar. Çok ferahsınız. Burada omuz mesafesi de geniş. Onu da söyleyeyim. Yani yan yana 3 kişi de çok rahat bir şekilde oturabilir. Küçük bir şaft tüneli var. Normalde Hyundai'lerde şaft tüneli pek görmeyiz ama bu araçta var. Cidden bayağı geniş. Cidden bayağı geniş. Bej kumaşlar kullanılmış. Hyundai ve Kia grubu beji seviyor. Benim aracımda da, hani benim Kia'da da bej kullanılıyor ve bej içeriği çok ferahlatıyor. Tabii kirlenebiliyor. Çok dikkat etmeniz lazım kullanırken. Ancak dikkatli kullanıldığında çok keyifli oluyor. Arabanın için çok rahatlatıyor. Şimdi arkadan ön tarafı görün. Şimdi ön tarafta hayalet ekranı olduğunu, büyük bir ekran olduğunu hayal edin. Ön tasarımı çok güzel olur öyle olunca. Arkada havalandırma yok. Bu bir eksik. Havalandırma olması gerekiyordu. USB olması gerekiyordu. Bir motor bölümüne bakalım, hadi gelin. 1.6 motorumuz nasılmış bakalım. Atmosferik. Şimdi şöyle Hyundai Elantra'nın bir motoruna bakalım. Uf, motor kaputu aşırı derecede ağır. Motor kaputunda herhangi bir yalıtım bulunmuyor. Şöyle 1.6 motorumuzu görüyorsunuz. Ben şunu bir sabitleyeyim. Evet, motor kaputumuzu açtık. Bakalım şimdi. 1.6, 4 silindirli, atmosferik, bildiğiniz klasik bir motor. Şöyle Hyundai ve Kia amblemlerini zaten görüyorsunuz. Hyundai'nin kendi bünyesinde olan bir motor. Burada soğutma suyumuzun koyma yeri. Soğutma suyunun deposunu ilk kez böyle bir yerde görüyorum, radyatörün üzerinde. Baksanıza. Daha önce gördünüz mü arkadaşlar? Yedek depoyu burada gördünüz mü? Burada bizim Şöyle cam suyumuz, cam suyu da ağzına kadar doldurulmuş. Hava filtremiz de burada. Kolay sökülebilmesi için ön tarafta ve hani iki tane klipsle çıkarılabiliyor. Evet. Motor dediğim üzere 123 beygir. Şöyle motor kapını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bir tasarımda bakın bakalım. Ne diyorsunuz son olarak? Jantlar işi çok karıştırıyor. Yani kesinlikle jantların bir 17 ya da 16 çelik jantla değiştirilmesi lazım. Şu anda jantlardan dolayı aracı da yorum yapamıyorum. Böyle gözüme çok batıyor. Evet, Hyundai Elantra'dan anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım yararlı video olmuştur. Umarım sizlere detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Sizce Hyundai Elantra, yeni Elantra satabilir mi? Sizce tutacak mı piyasada? Ne düşünüyorsunuz? Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar fiyatlardan bahsetmeyi unuttum. Hemen onlardan bahsedeyim. En ucuzu 231 bin lira. Eğer ki gördüğüm aracı almak isterseniz 296 bin lira liste fiyatı var ama ciddi indirimler olacağını söylediler lansman süreci boyunca. Onu da görüşebilirsiniz bayiyle. En dolu paketini almak isterseniz de 410 bin liraya bu aracın Elite Plus versiyonunu alabiliyorsunuz. Bunlar da aklınızda bulunsun. Söylemeden geçmeyelim. Hadi görüşürüz.